Avcı ve dolumcu dostlarım, hepinize merhabalar. yirmi kalibreci arkadaşlarımızı unutmadık. Onlara da verdiğimiz sözü zaman buldukça yerine getirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, yirmi kalibre üzerine benim daha önce paylaşımlarım vardı. Aynı zamanda e, gruplarda bulamayan ya da silinmiş ya da gruplar silinmiş oluyor. Bu tür sorularınız için kendi ismimde YouTube kanalında önemli paylaşımları oraya da eklemeye başladım. Ancak e, detaylı bir şekilde fotoğrafları falan orada bulamazsınız ama kritik bilgilere yine bu şekilde eski bir bilgiyi ulaşamayacağınız zaman YouTube kanalında bulabilirsiniz. E, şimdi yirmi kalibre için ölçüleri resimlerle destekledim. Arkadaşlar, silahtan silaha değişiyor. Ben yirmi kalibre olarak e, yetmiş bir namlu süperpoze kullanıyorum. Her ne kadar barut ölçüleri şöyle böyle olsa da D yirmi barut ile bir nokta sıfır beş, bunun üzerine gasyal, onun üzerine standart bildiğimiz G F S'nin işte yirmi iki milimlik tapasını kullandığımız zaman resimlerde göreceğiniz gibi ilave ettiğimiz zaman yirmi altı gram saçma ile ben bu doluyla netice alıyorum. İşte kimisi bir on beş dolduruyor, kimisi bir on dolduruyor, bir başkasına bakıyorum bir yirmi. Arkadaşlar, fazla barutla fazla uzağı daha iyi vurup daha fazla öldürücü bir fişek yapamazsınız. Bir tüfeğin kapasitesi neyse iyi kötü, avcı ve dolumcuysanız, tecrübeniz buna yeterliyse silahınız için uygun doluyu ayarlayabilirsiniz. Şimdi benim bu verdiğim ölçüleri daha önceki yıllarda birçok arkadaşımız severek başarıyla kullandı ki bunların içerisinde bir on beş kullanan, bir yirmi kullananlar vardı. İşte bir kısmı yok işte bir sıfır beş hafif gelir, yirmi beş grama, yirmi altı grama gibi fikirler yürütse de yani kim ne istiyorsa yapabilir. Burada başarıya ulaşmış ve çoğunluk olarak benim özellikle D yirmi barut ile kullanmış olduğum, e, ölçülerdir. Aynı zamanda Murat Tepe Usta'nın metal başlık takımları gördüğünüz gibi yirmi kalibre için üretmiş olduğu çift fonksiyonlu ara kesmesi. Yine Murat Usta'nın ütüleme başlığıyla burada hususi ben çekim öncesi bunları ütüledim ki yani videonun içerisinde yer alması için resimleri tek tek YouTube'a bindirmek biraz müşkülatlı oluyor. Bunlar makineden çıkmış halleri. Şu iki taneyi de sizlerle birlikte kapatıp ütüleyelim. Şimdi kamerayı arkadaşımıza verelim. Neticeyi beraberce görelim. Bu makine normal on iki kalibre bir şimşek makineydi. Bunu ben kendim modifiye ederek gördüğünüz duruma getirdim. Kolay bir iş değil. Yani makine modifiyeleri. Bunu bilin. Yüzünüze gözünüze bulaştırıp makineyi bir daha ne on iki olarak ne yirmi olarak çalıştırmama ihtimaliniz çok yüksektir. Şöyle ilk önce eski çizgisini buluyoruz fişeğin. yirmi kalibrede bu hususa dikkat etmeniz çok önemlidir. Murat Tepe Usta'nın gördüğünüz gibi Ön kesmesi mükemmel bir neticeyle ön kesme yaptık. Yine Murat Tepe Usta'nın çift fonksiyonlu ara kesmesini bastırdık. Biraz daha bastırabilirim buna. Biraz daha bastırırsam tamamen kapatabilirim de ancak fazla baskı yapmıyorum. Ahmet Tekel Usta'nın son kapatması gördüğünüz gibi. Buna da şimdi yirmi kalibrelerde biraz nazik davranmanız lazım. Fişek inceldik sıra yirmi sekiz gibi, otuz iki gibi, otuz altı gibi kalibrelerde makineden çıkmış halini şu anda görüyorsunuz. Bu bu şekilde silahta bile rahatlıkla çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ancak güzel bir ütüleme teşkilatımız var. Biz ütüleme yapacağız. Bir tane daha kapatalım. Sonra videoyu durdurup ütülemeye geçelim. Yine ön kesmemiz, ara kesmemiz ve son kapatmamız. Makine sabit olmadığı için zorlanıyorum. Şöyle netleştirelim. Ütüledikten sonraki neticede şurada görmüş olduğunuz şekilde oluyor. Yine ütüleme başlığı da Murat Tepe Usta'ya aittir. Şimdi ütülemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ütülemesini yapacağız. Bu ütülenmemiş hali. Başlığımız Murat Tepe Usta'nın yirmi kalibre için yapmış olduğu hem domuz hem saçma başlığıdır. Bunun e, duruma göre iki versiyonunu da yapıyor. Bu hem domuz hem saçmayı yapabiliyor. Şöyle kovan ucumuzu yanmaması için mutlaka yağlıyoruz. Makinemize start veriyoruz. Ve ince fişeklerde yirmi gibi, yirmi sekiz gibi, otuz iki gibi gayet dikkatli yapmanız gerekiyor. Şu anda gördüğünüz neticeye çıktı. Biraz daha dokunalım. Şöyle bir şeyle silelim bunu da. Bir dakika. Şu yağ pisliği silelim. Evet. yirmi kalibre gördüğünüz gibi radyosu mükemmel bir şekilde. Murat Tepe Usta'nın da eline sağlık diyoruz. Evet dostlar, yirmi kalibre çalışmamızın da sonuna geldik. yirmi kalibre kullanan arkadaşlarımız birçok hazır fişeğin bile bu kadar muntazam ve muazzam kapanmamış olduğunu zaten bilirler. Murat Usta'nın harikulade radyuslu başlığı otomatik tüfeklerde de muazzam şekilde çalışıyor.
Netice gördüğümüz gibi ve bunları da yapan eskiden on iki kalibre olan bir şimşek benim tarafımdan yirmi kalibreye çevrilmiştir. Parçalarımız Murat Tepe Usta'nın metal başlığı ön kesme, ara kesme, Ahmet Tekel Usta'nın son kapatmadan ibarettir. Çevre esnasında diğer parçaları dört bin yüz kırktan ben kendim özel olarak yaptırdım. Hadde yüzüğü zaten yine benim ürettiğim dört bin yüz kırk namlu çeliğinden üretilmiş hadde yüzüğüdür. Ve enjektörlü çok hassas silahımda hiçbir sorun olmadan bunlar tıkır tıkır çalışmaktadır. Önemli bir sayıda yaptık. Yakın bir zamanda yirmi kalibre için tekrar üretilecek. otuz altı kalibreler istek üstüne üretilecek. on iki kalibrede yakında tekrar edilecek ihtiyaç sahibi arkadaşlarımız Şimşek makineler ve Ahmet Usta'nın makineler için uyumlu olacaklar. Meçler için talep geldi. Onlar için yaptırılacak. Ee, ancak diğerlerine ait makineleri herkes kendi makinesinin parçasını becerebiliyorsa kendi yapsınlar. Herhangi birinin makinesi bizi ilgilendirmiyor. Görüşmek üzere diyorum.